Hastalıklardan dolayı engellilik başvurusunda bulunacaksınız. Dikkate almanız gereken kronik hastalıkları engellilik dilekçenize işlemeniz. Kronik hastalık nedir? Her hastalık kronik değildir. Ee, kronik hastalıklar en az altı ay e, aktif olan bir hastalık ve altı aydan fazla süren, geçmiş dönemde bir seneden fazla e, her üç ayda bir doktor tedavisi gerektiren hastalıklar kronik hastalıklar grubuna girer. Yani sizde bir hastalık yeni teşhis edildi, bununla başarı sağlamazsınız. Ama o hastalık bir yıldan fazla sizde varsa ve üç ayda bir doktora gidip tedavi gerektiriyorsa bu kronik hastalıktır. Hastalıklar listesinde e, geniş bir yer verilmiştir. Hangi hastalıklar ve hastalık şiddeti. Bu çok önemlidir. Şiddet. Migren hastası örneğin ayda bir defa atak geçiriyorsa hiçbir yüzdelik engellilik tanınmaz. Ama haftada bir atak geçirip iki günü üç günü yatakta geçiriyorsa bu hastaya yüzde altmış engellilik tanınır. Şu anlamda hastalıkların yanında hastalığın şiddetine de bakılıyor. Bu hastalık o insanı hangi derecede kısıtlıyor? Sizlere hastalıkları da sayacağım. Bu ara şunu belirteyim. Bütün beden hatlarımıza göre hastalıklar sıralanmıştır. Size sıralayacağım hastalıklarda bilinen, sizde daha çok mevcut olan hastalıkları e, dile getireceğim, söyleyeceğim. E, çünkü şöyle diyelim, otuz üç sayfayı ben burada video haline getirsem saatlerce bir video hazırlamam gerekiyor. Bu e, çok büyük bir emek ve çok iş. E, hem de uzman kişi zaten bu hastalıkları bilir. Uzman kişiyle yol alırsanız kesinlikle engellilik dilekçenizde başarılı olursunuz. Buna rağmen e, bir video hazırlayacağım e, hastalıklarla ilgili ve orada en önde gelen hastalıkları, en çok olan hastalıkları, e, bilinen hastalıkları size söyleyeceğim, size anlatacağım. E, böylelikle aşağı yukarı bir e, bilginiz olsun hangi hastalıklara verildiğini, ama dediğim gibi otuz üç sayfalık hastalığı burada sayamam. Bu durumlarda lütfen uzman kişiyle yol alın. Hoşça kalın, doğru bilgiyle olun.